E, yok, yirmi gitti. altı geldi. Yok, bir daha. Hadi yirmiyi düşüreceğiz. yirmi gitmedi. Ben dur. Bir daha. Hadi yirmi. Hadi be. on üç. altı. altı da gitti. Bir daha. Nihat bekle. Hadi altı düştü be.
On bin yirmi iki.
İki yüz Dünden beri Hiç.
Kadar hiç.
Evet.
Daha iyi ve daha iyi.
Az önce daha büyüğü
Ya. Baba sen bana.
Επειδή το μεγάλο ρε και έπρεπε να